Merhaba hanımlar, hayırlı Ramazanlar. Yine muhteşem bir ürünle karşınızdayız. Ürünümüz ikili takım halinde satıştadır. İsterseniz takım halinde kullanabilirsiniz, isterseniz dış giyim olarak da kullanabileceğiniz muhteşem bir üründür. İthal aerobin kumaştan üretilmiştir. 38 bedenden 54 bedene kadar mevcuttur. Rahat kalıptır. Tüm renk seçenekleri mankenimizin üzerinde tanıtılmıştır. Videonun devamında da tanıtım mevcuttur. Sipariş vermek için ekranda görmüş olduğunuz telefonun WhatsApp numarasından istemiş olduğunuz ürünün isterseniz adını, isterseniz görselini atarak kaç beden hangi renk istediğinizi bildirmeniz halinde siparişinizi oluşturabiliriz. Kapıda nakit, kapıda kredi kartı ile ya da havale ile ödeme seçenekleri mevcuttur. Bizlere ulaşmak için WhatsApp numaramızı kaydedin ve hikayelerden ulaşabilirsiniz. Sipariş vermek için de WhatsApp'tan lütfen ulaşın. Kanala abone olmayı ve paylaşımı beğenmeyi unutmayın. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Tekrardan hayırlı Ramazanlar dileriz.